Tüp bebek merkezine başvuran bir hastanın belki biraz daha programın başında sormak gerekirdi ama şimdi soralım. Bu merkeze, burada tedavisini yürütecek olan doktora, embriyoloğuna sorması gereken bazı sorular olması lazım diye düşünüyorum. Bizim hastalarımız bu konuda bilinçliler mi? Ve siz hasta koltuğunda oturan kişi olsanız neler sorarsınız?
Şimdi çok bilinçli değiller açıkçası. Biraz etraftan duyumla vesaire seçiliyor. Şimdi burada en önemli olan şey bence merkezin ruhsatlı bir merkez olması çok önemli.
Evet.
Ki bu bilgiye çok rahatlıkla ulaşılabilir. Yani Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde var. Mutlaka her tüp bebek merkezinin açılmadan önce bayağı katı olarak uygulanan bir yönetmeliğe uyması gerekiyor. Ona göre açılması gerekiyor. Zaten ruhsatlı merkez belli standartları yerine getirmiş merkezdir. Mutlaka merkezin ruhsatlı olup olmadığı, ki bu dediğim gibi Sağlık Bakanlığı sitesinden de sorgulanabilir. Çalışan hekimlerin, çalışan embriyoloğun da sertifiye olması gerekiyor. Yani kadın doğum uzmanlığının üzerine ekstra bir bu konuda sertifikasyonunuz olması gerekiyor. Bunlar sorgulanmalı mutlaka. İşin başında bu sorgulanmalı.